Merhaba, ben İrfan Öz. Bugün çok fazla karşılaştığım ve danışanlarımda özellikle açıkçası kursta da önemsediğim bir konu. Herhalde 27 ya da 26. günün konusu ve kendi olma cesaretini mutlak suretle bu hayatta göstermelisin. Neden? Çünkü bir insan kendisi olamıyorsa, kendisi gibi yaşayamıyorsa, açıkçası başkasının önüne koyduğu hayatı yaşıyorsa yaşamadan yaşamış olur ve açıkçası mutlu da olamaz. Yani boşuna yaşamış olur. Bu noktada sana önereceğim şey eski sevgili geri kazanma konusunda bununla çok karşılaşıyorum. İrfan Bey, ben kendim olduğum zaman onun kapısına gidip yalvarmak geliyor içimden. Onun telefonu aramak, mesaj atmak geliyor. Demek ki ben kendim olduğumda kaybediyorum eski sevgilimi. Bu noktada ne yapmalıyım? Şimdi eğer ki sen sen olduğunda, kendin olduğunda eski sevgili eğer ki senden uzaklaşıyorsa o zaman ortaya geçici bir süreliğine en iyi seni ortaya koyabilmemiz lazım. Yani eskiden beri böyle arabesk filmlerinde böyle bir kültür var. Sürekli kapısına gitme, ondan sonra yalvarma, yakarma, işte çölleri aşma, dağları delme, yani böyle hikayeler falan var. Bu makbul gibi görünür ama bu açıkçası eski sevgili en çok sıkan, en çok böyle itici, senin itici olmanı sağlayan davranış şekilleridir. Bu noktada o arabesk kültürüyle, acziyet duygusuyla eski sevgiliye yaklaşmaktan ziyade bu süreci maksimum faydayla atlatabilmek. Peki burada ne yapılması gerekiyor? Eğer ki sen sen olduğunda, eğer ki sen kendin olduğunda, sen kendine zarar verdiğini düşünüyorsan bu noktada açıkçası farkındalık oluşturman lazım. Şunu yapman lazım. Şimdi en iyi sen nasıl ortaya çıkar? Yani sen nasıl eski sevgiliyi etkileyebilirsin? Sen bugüne kadar eski sevgiliye bu yaptıklarınla yani bu yaptıklarını yaparsan eski sevgilinin geri gelmeyeceği zaten aşikar. O zaman demek ki senin farklı bir şeyler yapman lazım. Farklı şeyleri neden yapamıyorsun? Çünkü zihninin içinde o bilgi yok. Olmayan bir şeyi sen hayatta, düşüncede olmayan bir şeyi hayatta yaşayamazsın. İlk önce düşüncede onun gerçekleşmesi, var olması gerekiyor. Meydana gelmesi lazım. Şimdi demek ki senin bu noktada en çok zararı eski sevgili değil, sen kendine veriyorsun. Demek ki burada bir destek alman lazım. Yani bu işi bilen, ben yıllardır kurslar oluşturuyorum. Danışmanlık hizmetleri veriyorum. Yani bu noktada sen en iyisini ortaya koymadan, yeni bir tarz oluşturmadan, düşünce şeklini değiştirmeden, eski sevgiliye farklı bir model, farklı bir tarz, yeni bir strateji uygulamadan eski sevgili seni şimdi sen olduğun için terk etti. Demek ki senin buradan çıkman lazım. Peki nasıl çıkacaksın? Bana göre ayak oyunu, bir takım taktikler, maddeler, işte yani karşı tarafı şaşırtma falan, yani yapay şaşırtma falan değil. Gerçek anlamda eski sevgili etkilemek için gerçek anlamda böyle radikal anlamda, köklü anlamda bir değişiklik yapman lazım. Peki bu ne olacak? Senin kendi olma, dikkat edersen Son zamanlarda kendin olamıyorsun. Eski sevgilinin dediğini yapan, onun her dediğine evet diyen, eski sevgili adeta böyle bulunmaz Hint kumaşı olduğu için gel dediğinde gelen, git dediğinde giden bir insan ortaya koydum ve bu sen değilsin. Demek ki senin en iyi seni ortaya koyup kendi olma cesaretini ileride gösterebilmen lazım. Eski sevgili şaşırtan, onu etkileyen, onu sana getirecek, şok edecek davranış şekli senin kendinden uzaklaşman değil, aslında kendine dönmenden geliyor. Yani şu anda sen aslında kendinden uzaklaştığın için, kendini terk ettiğin için eski sevgili sana geri dönmek istemiyor. Çünkü ortada bir sen yok. Yani karizması olan, cazibesi, ortalığı yıkan, yakan. Yani şu anda senin yapman gereken aslında kendi olma cesaretini şu anda sana zarar veriyor. Çünkü acziyet duygusu içindesin. Kendi olduğunda eski sevgiliye bir takım hamleler yapıyorsun ve ters tepiyor. Demek ki en iyi seni ortaya koyduktan sonra kendi olma cesaretini bu dünyada yaşaman lazım. Kendi olabilmen için de açıkçası bütün her şeyi öğrenmen ve bunu uygulaman lazım. Öğrenmek değil, bilgi uygulandığı zaman değer ifade eder. Onları aynı şekilde uygulaman lazım. Peki bu nasıl olacak İrfan Bey? Bana göre bunun böyle çok böyle akşamdan sabah olacak bir süreç değil. Bence belli bir yaştasın ve bu yaşın sana verdiği bir psikoloji var. Bu psikolojiyi değiştirmek, yeni düşünce şekillerini zihnine bir şekilde empoze etmek, hayata farklı bir pencereden bakmayı sağlaman lazım ve bu ilişkide açıkçası eski sevgiliden bağımsız bir hayat kurabilmeyi göze alman gerekiyor. Bunun için sana 30 günlük bu video kursunu çok öneriyorum. Aşağıdan WhatsApp'tan bana ulaşıp en azından bir görüşme satın alıp bir ne var ne yok bir ilişkinin durumunu analiz etmekte fayda görüyorum. Ama şunu özellikle söylüyorum. Yani sen olduğun sürece, yani başkasının önüne koyduğu hayatı yaşamak istediğin sürece, yani eski sevgili son zamanlarda dikkat edersen hep onun suyuna gittin, hep onun dediğini yapmaya çalıştın. Yaptıkça aslında caziben, karizman bitti. Yani karşı taraf seni daha çok terk etmek istedi. Demek ki bu noktada onun senin hayatı önüne koyduğu hayatı yaşamaktan ziyade, onun her dediğine evet demekten ziyade senin aslında kendi olma cesaretini gösterip bu dünyada kendini yaşamalısın. Başkasının sana söylediği bir hayatı ya da önüne koyduğu bir hayatı yaşamamalısın. O zaman nefessiz kalırsın. O zaman mutsuz olursun ve açıkçası bir noktadan sonra Yani depresyona girersin, Allah korusun daha kötü senaryolar olabilir. Bu noktada sana elimi uzatıyorum. Seni insan olduğun için karşılıksız çok seviyorum. Umarım bu acıya bir nokta koymak konusunda, umarım artık bir şeyleri değiştirme konusunda, yani burada bu videolar dinledikten sonra eğer ki sen yine bildiklerini yapıyorsan bence yine eskiden gelen bir takım şeyleri yaşayacaksın. Demek ki bir şeyleri değiştirmen lazım. Bunun için adım atman lazım. Adım atmanın ilk yapacağın ilk adım atma da bence aşağıdan WhatsApp'tan bir merhaba demek. Ben hemen cevap veremez. Çok yoğunluğum var ama mutlaka cevap veririm. Oradan bir şeyleri değiştirmek için adımlar atmamız gerekiyor. Bugün kendi olma cesaretini bence mutlaka hayatta göstermen lazım ama kısa süreli, yani şu anda ben kendim olduğumda eski sevgili benden kaçıyor, yani ben kendim olduğumda kendime zarar veriyorum diyorsan o zaman bir süre en iyisini ortaya koyup eski sevgiliye bu şekilde ileride, yani eski sevgiliyi geri kazanma sürecinde bence kendi olma cesaretini ileri bir dönemde mutlaka gerçekleştirmen lazım. Yoksa eski sevgilinin işte bir takım önüne koyduğu şeyleri yaşayan, ondan sonra her istediğine evet diyen, hayrı hayatında hiç eski sevgili kuramayan bir insan her zaman terk edilir. Bu ilişkide de terk edilirsin. Böyle bir düşünce şekliyle başka bir ilişkide yine terk edilirsin diye düşünüyorum. Bugün bunları söylemek istedim. Başka videoda görüşmek üzere. Ben İrfan Öz.